Geliyor Mustafa?
Her şeyi buradan yapacaksın.
Hayvansal Evet.
Bak burada bitkisel üretim var, desteklemelerim var, hayvansal şeyler var.
Buradan desteklemelerden.
Yani şahsi bilgilerine E-Devlet üzerinden giriyorsun gene tekrar.
Bu sene ne kadar destek almışsın?
Direkt sistemin içine giriyorsun yani. Direkt.
Çok güzel.
Hiçbir şey yok yani. Sistemin içine giriyorsun.
Kişi talebi.
Buradaki bilgilere herkes girebilir.
Belgeyi oluşturdu elimizde. Evet.
Ona göre hesaplamalarını yapıyorsun yani. Tedbirini alıyorsun.
Böyle oturduğunuz yerden tarımla ilgili destekleri falan hepsini öğren.
Yeni sokulan uygulama çok güzel. Harika. Benim kendimin 6 köyde arazisi var. Sırf ÇKS belgesini hazırlamak için muhtar ve azaları bir arada bulmak için ortalama bir ay uğraşıyorduk. Şimdi bu böyle cepte oldu. Cep telefonumuzdan hemen girip, parselimize girip, parselimize ne ekeceğimizi oradaki listeden seçip, onu güncelleyerek otomatik olarak dökümünü alacak şekilde yapıyoruz. Barkodlu verdiği için onu resmi belge olarak da her yerde kullanıyoruz.
İndirdik onu cep telefonumuza. Böylelikle Tarım İl Müdürlüğü'ne gitmeden ÇKS'mizi yapabiliyoruz. Hayvan varlığımızı öğrenebiliyoruz. Destekleme hakkında bilgiler alıyoruz. Yani güzel bir şey. Oturduğumuz yerden kahvede boş vaktimizi onlara bakarak hayvancılıkla ilgili olan bütün sorunlar var. Tarımla ilgili ne istersek var yani.